Gerçekten artık yeter diyorum, yeter. Kürt, Kürtleri kötü göstermeye, dizilerde ahlaksızlığı öne sürüp Kürtlerin kültürüymüş gibi yansıtmaya yeter. Bıktık artık. Yeter diyorum ya, yeter artık. Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün bir dizi ele alacağız. Bizim değerlerimize hakaret ediyor. Size zahmet bu videonun herkese ulaşabilmesi için muhakkak boş bile olsa bir yorum yapın. Beğeni atın ki bilinçli insanlar bilinçlensin. Neyin ne olduğunu öğrensin. Kanal D'de yayınlanan Uzak Şehir adında bir dizi yayınlanıyor. yirmi dokuz bölümdür yayınlanıyor. Kürtlerin değerlerini aşağılayan, Kürtçe küfürlerin söylendiği, babaya saygının olmadığını, kimin eli kimin cebinde belli olmadığını, işte o bölgede yaşayan insanlar sanki tek geçim kaynağı uyuşturucuymuş gibi, kaçakçılıkmış gibi lanse ediliyor. Ve reyting rekoru kırıyor. Reyting rekoru kırıyor. Şimdi bilenler az çok biliyor. Eminim ki YouTube aramalarında da bu videoyu izleyecek arkadaşlarımız var. Anlamadım. Bir Kürt kendi içine nasıl siniyor bunu? Nasıl sindirebiliyor bunu? Yani nerede görülmüş, nerede görülmüş? Yok efendim, abisinin eşini almış, abisinin eşiyle evlenmiş, ilk çocuk abisindenmiş, başkasındanmış. O onun karısını alıyor, o onun eşini alıyor, o onun bilmem şeyini alıyor. Ölüyor, silahlar patlıyor. İnsanların elinde keleşler. Nerede görülmüş? Saçma sapan bir senaryo. Ve maalesef üzülerek sizlere paylaşmak istiyorum. Bu senaryoyu ciddi alanlar var. Sanıyorlar ki Mardin'in Midyat ilçesinde o bölgede yaşayan insanlar gerçekmiş gibi sanıyorlar. Her ne kadar dizide dese bile gerçeklikle alakası yoktur dese bile insanlar o bölgede bu olayların yaşandığını düşünüyor. Nereden bileceksiniz? Çok sayıda mesaj aldım. Bölgeden, ya Metin abi bunu bir duyurun. Artık yeter. Bizim kültürümüzle dalga geçiyorlar. Ve maalesef bu diziyi izleyen de Kürtler severek, beğenerek izliyor. Ya siz neyini severek, beğenerek izliyor? Her bölüm sana küfür ediyor, küfür. Uyanmanın vakti gelmedi mi? Ben şimdi bu yayında sana küfür etsem Metin Güneş bana küfür etmiş dersin. Sen de bana küfür edersin. Ama imalı imalı küfür ediyor. Bu diziye göre zaten Türkiye bölünmüş. Aşiretlere bölünmüş. Her aşiret kendi özelliğini, kendi federal yapısını ilan etmiş. Neymiş? Bir aşiret varmış, Albora varmış. Albora'nın başı varmış. Albora topraklarından geçtiği zaman haraç alınıyormuş. Bu Güneydoğu'nun neresinde var? Bu Mezopotamya coğrafyasının neresinde var?
Mardin'e gittiğiniz zaman insanların elinde şu ana kadar keleş gördünüz mü? Yok. Ama keleşler yok efendim. Mesela bir karakter var. Oyuncudur. Kendi parası için yapar. Ben saygı duyarım. Bir Diyarbakırlı bir genç oynuyor. Babasına beynamus diyor. Beynamus diyor. Ağzına geleni babasına söylüyor. Hangi coğrafyada, Mezopotamya coğrafyanın neresinde babaya saygı var, anneye saygı var? Nereden babaya namussuz denilmiş? Ve bizim Kürtler diyor, gülüyor. Çok komik. Benamus dedi, kurmi dedi. Yani yıllardır Kürtçe dil için mücadele eden insanlar cezaevinde canlarını pahasına bedel ödediler. Kürtçe dilini yaşayabilmesi için, Kürtçe dilini ayakta kalabilmesi için. Ama bakıyorum bizim Kürtçemiz saçma sapan sözlerle sakız olmuş, dizilere sakız olmuş. Ama maşallah bilinçsiz Kürtler izliyor ve memnunlar. Ben skandal olarak yorumluyorum. Bu dizileri izlemeyin. İzlettirmeyin. Ya diyorum ya, bir sürü mail geliyor. Ben mesela bugün ne söyleyeyim? Bir kafede oturuyorum. Kadıköy'de bir kafede oturuyorum. Arkada iki tane yaşlı kadın bu diziyi konuşuyor. Ve diyor ki o dizinin gerçeklik payı yüksektir diyor. O bölgede yaşayan insanlar şöyledir böyledir diyor. Bakın siz ne kadar gerçeklikle alakası yok deseniz bile insanlar eğitimsiz, insanlar bilinçsiz. O bölgeyi öyle tanımlıyorlar. Yani Batman'da olsun, Mardin, Midyat'ta olsun gazeteciler bunların setine gidiyor. Sanki çok iyi bir şeymiş gibi uzak şehir setini ziyaret ettik. Görüntüler çekiliyor. Turizme büyük katkı sunuyor. Ya turizme katkı sunsun da bu şekilde değil ama ya. Bizim kültürümüzü ye- yerin dibine batırarak değil ya. Güneydoğu'daki Kürdistan coğrafyasındaki aşiretleri uyuşturucuyla anılmayla değil ya. Kaçakçılığıyla anılmayla değil ya. Misafirperverliğiyle anlatılsın. Sınırda kaçakçılık yapıyorlar. Diğer aşiretten birisi uyuşturucu geçiriyor. Ee, adam öldürüyorlar. Adam öldürüyorlar. O onun sevdiğine göz dikiyor. Diğeri onun sevdiğine göz dikiyor. O diğer onun abisinin eşiyle sevgili oluyor. Abisinin eşiyle yatıp kalkıyor. Babası daha önce abi bildiği kişi, ya bunlar hakikaten ben anlatıyorum. Tuhafıma gidiyor. Abisinin babasından olmadığını öğreniyor. Amcasından olduğunu öğreniyor.
Hani şaşırıyorum. Bu diziyi izleyenlere şaşırıyorum. Hiç mi bilinçlenmediniz? Hiç mi aklınız? Ya uyanmadınız mı? Ya bu ne oluyor? Bizim kültürümüzde böyle bir şey yok diyemiyor musunuz? Bir diğer konu yine aynı televizyon kanalı. Dikkat ederseniz yirmi yıldır süren bir dizi daha var. Arka Sokaklar diye polisiye bir dizi daha var. Nerede bir pislik, nerede kanun kaçağı, kötü şeyler yapan bir Kürtçe isim yapıştırıyorlar. Onu da servis ediyorlar. Sonra yirmi yıldır, yirmi yıldır orada oynayan bir karakter bir iki Kürtçe, bozuk Kürtçe konuşuyor. Oo, Mesut Komiser Kürtçe konuştu. Hemen Instagram hikayelerine bakıyorum, Reels'lere bakıyorum, TikTok'lara bakıyorum. Paylaşım üstüne paylaşım. Ya seni karalıyor, seni kötülüyor. Sana küfür ediyor. Ben sana küfür etsem gelip benim kafama sıkarsın ya. Ama sizin hoşunuza gidiyor. Senin ismin geçmedi diye, filan kez kişiye şunu yaptı demiyor diye hoşunuza gidiyor. Kültürümüzde nerede yeri var bunun? Yıllardır bu diziler bölgedeki insanları kötü gösteriyor. Başlarım sizin uzak şehrinize de yakın şehrinize de. Aklınızı başınıza alın artık. Senaryo yapıyorsanız güzel bir senaryo yapın. O bölgenin güzelliklerini anlatın. Hakaretlerle değil. Şu anda da popüler olmuş. Popüler olan şey de iki karakter, Kürt karakter koyuyorlar. Gurmi diyor, benamus diyor. Babo benamus tui. Benamus sensin, namussuz sensin diyor. Babasına bunu diyor. Kim demiş, kim babasına benamus demiş? Ama lanse ediyorlar. Bu videoyu çekmeseydim içimde kalırdı arkadaşlar. Çünkü çok sayıda mesajlar geliyor. Bu videoyu böyle sizlere paylaşmak istedim. Umarım ki siz de bu videoyu paylaşırsınız. Facebook'larınıza paylaşın, saçma sapan şeyleri paylaşacağınıza, size hakaretten paylaşacağım bu videoyu paylaşın ki izleyen arkadaşlarımız bilinçlensin. Neyin ne olduğunu anlasınlar. Yorumla bekliyorum arkadaşlar. Yorum yapabilirsiniz. Size zahmet yorum yapın. Herkes tepkisini dile getirsin. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Katreva. Dem baş.